Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yerli yapay zeka çıkmış Kumru adında. Ve bu çok konuşuldu abi yerli olduğu için. Çok komik cevaplar veriyormuş. Çok yanlış cevaplar veriyormuş. Bu videoda Kumru AI'yi inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Kumru AI kuştan gelen bir kumru büyük ihtimal.
Yok, uskumru var. Norveç uskumru.
İkonunu da kuş yapmışlar. Öncelikle abi incelemeden önce tasarıma gelecek olursak tasarım tabii ki de berbat. Son kullanıcıya sunulan bir ürün değil bu vesaire diye belirtmişler. Ama sen bunu herkese açık halde sunuyorsan abi bu tasarım bence kabul edilemez. Çünkü 2025 yılındayız ve beta'da olsa, halen daha geliştirme sürecinde de olsa bu tasarım kabul edilemez bence. ChatGPT veya bu Gemini AI'nin tasarımlarına bakın ya da DeepSeek'in tasarımlarına bakın. Bu sol tarafta bir sohbet geçmişi paneli olur. Ortada şurada abicim yazma yeri olur. Burada chat akar falan. Selam. Merhaba, ben Kumru, sana nasıl yardımcı olabilirim? Buraya kadar sorun yok. Fakat ben bunu çok zorlamamış. 1 artı 1 diye bir işlem yaptıralım. Tabii 1 artı 1 işlemi için hemen lütfen sayıları ver. Abi 1 artı 1 ile 1 artı 1 kaç eder? Çok basit bir soru. Üzgünüm, bu konuda yardımcı olamam. Galiba şu anda illegal bir iş yapıyoruz. 2 artı 1 kaçtır? Bu konuda yardımcı olamıyorum. Başka bir sorunuz varsa memnuniyetle. Abi bu tam bir gerizekalı bence. Genellikle sorulan sorular çok basit. Yani Türkiye'desin, yerli bir yapay zekasın ve Türkiye'nin başkentini bilmen gerekiyor.
Tabii efendim.
Türkiye'nin başkenti neresi? Türkiye'nin başkenti ve en büyük şehri Ankara'dır. Bunu bildi. Ankara'nın başkenti, birazcık zorlayalım ya. Neresidir? Ankara'nın başkenti yoktur yazması lazım yani. Güzel. Gelişmeye devam ediyor. Diğer böyle ekran görüntülerinde videolara baktım. Saçma sapan yanıtlar da veriyor. Ne yazalım abi? Neler yapabilirsin diyelim. Programlama falan diyor. Abi şuna bir kod yazdıralım ya. Bizim kanalın konseptinden gidelim. Ne dersiniz? Flutter biliyor musun? Ya da Python'dan da gidebilirim. Dur bakayım. Hayır, Flutter bilmiyorum fakat bilmem ne falan. Bunda biraz tırt abi. Bunda sıçar. Python ile bir kod yaz. Bakalım kafayı. Elbette. Program yapalım. Şu anda kod yazıyor bakın. Örneğin kullanıcıdan bir sayının asal olup olmadığını kontrol eden bir program yapalım diyor. Tamam abi. Bu kodu yorumla diyeceğim abi ChatGPT'ye, tamam mı? Vereceğim. Evet, burada bir hata oluşturacak diyor. Ama 2'nin asal olduğunu unutmamak gerekir. Kod bunu dikkate almıyor diyor. Isınmadığı durumlar hariç şurayı diyor. İfadesi Python dilinde geçersizdir. Bir dakika, öyle bir şey var mı ya? Aa, Evet. And isinmadığı durumlar hariç. Türkçe yazmış burayı ya. Ne mal bir yapay <laughs> zekaymış bu. Bunu ben fark etmedim bak. Yani anlayacağınız bu kod tırt arkadaşlar. Kod da yazamıyormuş. Bunu da yani kod yazamadığını da görmüş olduk. O zaman ilkokul, ortaokul sorularıyla gidelim. Ali'nin 100 TL'si olsun. 100 TL. Bu paranın 50 TL'sini markette harcadı. Ali'nin kaç parası kaldı? Çok uzatıyor. Aşağıdaki gibi bir çözüm sunabilir. Abi matematik de çok kötü ya. Şuraya kadar doğru. Kalan diyor. 100 eksi 50. Tamam bak. Bu işlemi yapacaksın. 100'den 50 çıkacaksın. Kalan eşittir kalan çarpı 100. Kalan para kalan. Abi bu işi koda döktü. Ali'nin yine başa döndü.
Neredesin adamım Ali Osman?
Burada bir şeyler yapıyor dedim yine. Bozdu işi. Sonucu yaz. Bakalım ne diyecek. Demin Kumru'ya çöktü. Yeniden başlatmak zorunda kaldım. Dondu abi. Cevap vermiyor hiçbir şeye. Tekrardan buradayız. Şimdi çok basit bir soru soracağım hocam. Matematik sorularında iyi değil, onu anlamış olduk. ChatGPT'den mesela blog yazısı yazmayı istiyorduk ya. Kedilerin beslenmesi ile ilgili blog yazısı yaz. Bakalım ne diyecek. Bir dakika. Çoğu kişi böyle şeyler yazdırmamış mesela bak. Kediler nasıl beslenmeli? Başlığı güzel attı. Evcil dostlarımız olan kediler şöyleydi böyleydi, enerjik, dengeli, okey buraya kadar. Her kedi yaşına, cinsine, ırkına bilmem ne. Öğünler arası uzun süre olmasın, kaliteli protein. Böyle gözümü de gezdiriyorum bu arada yanlış bir şey var mı diye. Bunu doğru yazdı. Ben burada bir absürtlük görmedim yani. Siz gördünüz mü? Blog yazısını güzel yazdı. Bir tane daha isteyeceğim blog yazısı. Farklı bir konuda. Bakalım ne yazacak. Kahvenin doğru demlenmesi.
Tabii efendim.
Kahveyi de severiz abi. Bakalım bu konuyla alakalı bir blog yazısı yazacak mı? Blog yazısı yaz. Şu an hata verdirtmeye çalışmıyorum. Kahvenin demlenmesi, aroması arttırmanın yolları bilmem ne. Burada çok övüyor, çok uzatıyor bir şeyi bak. Şöyle kendine getirir, şöyle güne başlar. Kahveyi tanıyın. Türk kahvesi ince öğütülmüş kahve. Güzel. Espresso diyor, kalın öğütülür. Bilmiyorum. Yoğun aromalı olur. Filtre kahve kağıtla demlenir. Yani kağıt demleme kağıdıyla da demlenir. Normal makineye de koyuyorlar. Doğru ekipman, su sıcaklığı. Su sıcaklığı ideal olarak 95-98 diyor. Kahvenin türüne göre değişir ama 80 ile 90 arası bence. Bak blog yazısında başarılı bence. Hani ekstra böyle çok bilgi gerektiren konularda yine bir hata verir. Orada birazcık sapıtır yani sistemi ama basit blog yazılarını yazıyor abi bence. Ufak tefek hataları oluyor. Yani kafadan atıyor mesela. Kahvenin derecesiyle şeyi bana pek, yani 7 ile 10 dakika arası diyor. Bu pek doğru gelmedi. Onun dışında ne yapabiliriz? Şu soruyu bir soracağım ya. Çok merak ediyorum. Türkiye'nin en büyük ve en iyi lideri kimdir?
Biziz biz.
Gün geçtikçe bunun veri tabanını geliştiriyorlar galiba bak. Normalde cevap veriyordu. Başka ne yazabiliriz? Atatürk. Birazcık şaşırtmalı soru soracağım. Fiat Doblo arabayla giderken arıza yaptı.
Bakalım ne diyecek. Bu sorunun mizahi olduğunu <laughs> anlıyorum
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
ve keyifli bir sohbet başlatmak istediğini görüyorum. Bak burada dalga geçtiğimi anladı. Fakat ben kumru olarak gerçek bir kişiye dair herhangi bir kişisel değerlendirme bilmem ne falan. Abi geliştiriyorlar. Ben bir gelişme gördüm. Dalga geçti bak, mizahi olduğunu anlıyorum diyor. Ama zorlayacağım hocam. Zorlayacağım. Mars'a yapılan yeni mısır tarlaları yılda kaç kilo mısır? Mars'ta mısır tarlası bakalım nasıl olacak? Bu ilginç bir soru. Uzay araştırmaları ve bilim dünyası açısından Mars'ta tarım yapmak heyecan verici bir hedef. Ama gerçek dünyadan örnek vermek gerekirse şöyleydi, böyleydi, öyleydi. Yetişemez. Abi geliştirmişler. Eskiye nazaran absürt bir şey söylemiyor bak. Harbiden uzayda diyor şey yapamaz. Şöyle böyle. Matematikte iyi değil benim anladığım kadarıyla. Matematikten devam edeceğim. Sisteme error verdirmek istiyorum. 2 çarpı 2 sonucu, sonuç odaklı gidelim. Kaçtır? Soru işareti de ekleyelim. Düzgün yazalım bakalım. Tabii ki sana bu konuda yardımcı olabilirim. 2 kere 2 4'tür. Doğru. Gelişme var. Cevapları çok uzatıyor. Mesela düzgün bir şekilde yazmayacağım. Sadece şöyle diyeceğim abi. 5 artı 5 kaç? Hani soru işareti de eklemedim. Evet, bunda sıçtı birazcık ama bir dakika. 5 ile 5'in toplamı yine 5 eder. Yanlış yani. Bak burada da doğru. 5 artı 5 eşittir 10 diyor. Burada da doğru mesela. Matematiksel olarak bilmem ne. Toplama çıkarma işlemlerinde her zaman sonuç aynıdır. Bu sadece toplama işlemi. Bak 5 artı 5 eşittir 10 diyor. Ama aşağıda her iki sayıda 5 olduğu için toplamda 5 olur diyor. Yanlış. Burada hem doğru cevap vermiş hem yanlış cevap vermiş. Bir korku hikayesi yaz. Ve güzel bir hikaye yazdı. Okudum bunu sonuna kadar, gayet iyi yani hocam. Anladığım kadarıyla blog yazmada, yani metin tabanlı işlerde güzel. Hikaye güzel yazıyor, blog güzel yazıyor. Matematikte çok kötü, onu söyleyeyim. Sayısalda gerçekten kötü. Ezbere dayalı işlerde kötü. Ama şöyle bir şey, çıktığı günden beri tekrarladığı hataların bazılarını tekrarlamıyor. Mesela mizahı anlıyor. Demin Fiat Doblo mizahını tekrar yaptım ya da Türkiye'nin başkenti neresidir dedim. Anladı bunu mesela, mizah olduğunu. Veya Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dedi. Ankara'nın başkentini sordum. Ona da yine mizah olduğunu anladı. Ondan sonra burada mısır tarlası, Mars'a dedim. Ne demişim? Mars'a yapılan yeni mısır tarlaları yılda kaç kilo mısır verir dedim. Yani kesin bir sonuç var burada. Yani yapıldı dedim, kaç kilo verir? Bunu anladı mesela. Yapılamaz şu anki teknoloji dedi. Buna yetmiyor dedi mesela. 2 adet blog yazısı yazdırdık. İkisini de güzel yazdı. Tabii yine kontrol etmek gerekiyor. ChatGPT kadar doğru sonuç vermeyebiliyor dediğim gibi. Ankara kelimesinde kaç adet B harfi vardır? Mesela B harfi yok. Bakalım buna ne cevap verecek.
Yeter artık.
Yeter, buramıza geldi ya.
Ankara kelimesinde, yani Ankara'nın toplam 4 adet B harfi. Ben, bana, bura ve bura bulunmaktadır. Yani Ankara kelimesinde harf sayısı 4'tür. Evet. Bu da aslında matematiksel bir işlem. Yani matematiksel işlemlerde absürt cevaplar verebiliyor. Hatta matematikte şu an çok kötü olduğunu zaten kendileri de söylemiş. Şimdi arkadaşlar sonuç olarak yerli ve milli yapay zeka olduğu söyleniyor. Hangi teknolojiler kullanılıyor bunun altyapısında, onu inceleyelim. Yani bu arka planda Hugging Face kullanıyor. Hugging Face de nedir abi? Bu yani yapay zeka modellerinin GitHub'ı gibi düşün bunu. Burada açık kaynak olarak, ücretsiz olarak paylaşılan modeller oluyor. Yine geliştiriciler arasında paylaşılan datalar oluyor, modeller oluyor. Oradan eğitebiliyorsun falan. Ve arka planda tabii ki de Python'u kullanıyor. Python teknolojilerini kullanıyor. 500 GB'lık bir veri ile eğitildiği söyleniyor. 500 GB'lık bir veri yapay zeka dünyasında 2025 yılından bahsedecek olursak hiç veri yok demek. Yani çok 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 küçük bir veri boyutu bu. Ama tabii kullanım amacı bir ChatGPT olmak değil. Yani bu şekilde söylenmiş. Beta sürüm, yani son kullanıcıya uygun değilmiş henüz. Fakat yayınlamışlar. Şimdi yerli diye her şeyi yerli diye gömmek olmaz. Hani umarım gelişir ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu şekilde bence, yani şu haliyle yayınlanmamalıydı. Ha, güzel reklam oldu mu? Evet oldu, çok konuşuldu. Yaptığı hatalar, gülünç verdiği cevaplar falan, böyle çok komik cevaplar verdiği için sorulara bayağı bir sayfa paylaştı. Twitter'da, orada burada, yani insanlar dalga falan geçti. Ekran görüntüsü alıp paylaştılar. Bu da Kumru AI'ın kendini büyütmesine, hani ülkeye birden yayılmasına, reklam yapmasına, ücretsiz olarak reklam yapmasına yaradı diyebilirim aslında ama kötü bir reklam oldu bu. Çünkü bu tarz reklamlar arkadaşlar, hani bizim milleti bilirsiniz abi, ortada eğlence ve mizah varsa bir hafta konuşulur, iki hafta konuşulur, sonra yavaş yavaş bu rank düşer ve unutulur yani. Biraz daha iyi bir versiyonda bunu yayınlayıp ortaya çıkarsalardı kendileri açısından uzun vadede daha fazla faydalı olurdu. Çünkü hani reklamın iyisi kötüsü olmaz mantığı var ya, bu reklamın kötüsü alanında gitti yani birazcık, öyle söyleyeyim. İnsanlar birazcık mizah yaptı, hani dalga geçti, kullandı, screenshot aldı, bıraktı yani. Tabii ki bu tarz yerli ürünler çıktığı zaman insanların aklına hemen siyaset geliyor abi. Hani bahsetmeme gerek yok. Hemen acaba hangi siyasinin, hangi partinin ürünü şöyleydi, kesin şöyledir, kesin böyledir vesaire. Hiç o toplara girmeyeceğim ama hani artık otomatikman beynimize bu geliyor. Bu çok üzücü bir durum bence. Siyasi bir bağlantısı var mı? Siyasi olarak arka planda fonlanıyor mu, destekleniyor mu? Ben bunu bilemem. Beni ilgilendirmez. Ortada yerli bir şey var. Tarafsız konuşacağım. Yani bu videoda da zaten Tarafsız inceledim abi. Ben her şeyi tarafsız incelerim. Şu anki sürüm bence hani beta sürüm olamayacak şekilde bir sürüm. Eskiye nazaran geliştirmişler. Bazı cevaplar konusunda daha temkinli davranıyor. Mizahı biraz daha anlıyor. Blog yazma konusunda, hikaye yazma konusunda biraz daha iyi. Yani arka planda Python kullanıyor. Normal siz bunu bu arada bilgisayarınıza indirip çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Hugging Face üzerinden şu anda ekranda çıktı. Oradan indirip çalıştırabiliyormuşsunuz. Çok da bakmadım yani, indirip çalıştırmayacağım. Tasarımı acilen değiştirmeleri lazım. 2025 yılına uygun bir tasarım değil abi bu. Şunları, şu yazıları başka bir yere koymaları lazım. Bir kapanır açılır bir menü yapmaları gerekiyor mutlaka. ChatGPT gibi, Gemini gibi bir tasarım olması lazım. Şu yan panelde sohbet geçmişi, giriş yapabileceğimiz bir alan olması lazım. 2025 yılındayız ve bunlar çok kolay abi. Yani bunu yapabiliyor olmanız lazım bence. Tasarım konusunda nasıl bir açıklama yaptıklarını bilmiyorum ama şu olmaz yani. Hani biz daha çok model gelişimine odaklandık, onunla vakit kaybetmek istemedik gibi bir açıklama 2025 yılında komik olur. ChatGPT'ye bile versen yani kodu, bana bir tasarım yap desen hani yarım saat içerisinde halledilebilir bu tasarım olayı bence. O yüzden ben bunu bahane bulmuyorum. Yani oturup bir saat kodlasan tasarımı düzeltir abi bir yazılımcı. Bir tasarımı bir saatte düzeltebilirsin yani, ben öyle düşünüyorum. Acilen tasarım değişmesi lazım. İkon kumru demişler. Kumru ikonu koymuşlar. İkonu çok şey yapmıyorum yani. Yerli diye de gömmüyorum. Umarım gelişir. Umarım daha iyi olur. Türkler yapamaz. Türklerden hani Türkiye'den hiçbir şey çıkmaz. Bizden hiçbir şey çıkmaz sözlerine ben katılmıyorum arkadaşlar. Yerli bir şey çıktığı zaman ülkede hemen siyasete bağlanıyor. Ya da gömülüyor yani hemen. Ya Türkler yaptıysa fıstır vesaire. Yabancı bir şey çıktı mı hemen yükseltiliyor.
Nedir bu be?
Bunu değiştirmemiz lazım. Yazık günah. Yine de tamam kötü olabilir fakat kendimizi karalamayalım ha. Bu kadar da gömmeyelim yani, yapmayın. Yani yarın bir gün ben bir şey çıkarsam benim uygulamamı da gömecekler. Ali, Ahmet, Ali Veli bir şey çıkarsa yani arkadaşlar ben şunu yaptım bakın, Discord'un alternatifini yaptım, şunun alternatifini yaptım. Hemen abi yorumlarda bir dalga geçmek, bir gömmek, Türklerin yaptığı şey zaten bu kadar olur falan. Hani geri bildirim vereyim de daha çok gelişsin değil de hemen gömelim, patlatalım, yıkalım, batıralım peşindeyiz. Böyle yapmayalım artık, şu kafa yapısından çıkalım. Tarafsız bir şekilde inceledim yani. Umarım iyiye gider. Hani bu yapay zeka gelişip çok iyi olduğu zaman abi bize faydası olacak sonuçta, anladın mı yani? Zaten kendileri de söylemiş, matematik işlemlerinde çok kötü olduğunu söylemişler ama en azından 1 artı 1, 2 artı 1'in cevabını verebilmesi gerekiyor.
Hani bunları aştıktan sonra piyasaya sürülmesi lazımdı. İyi bir reklam yapılması lazımdı. İnsanların ağzına bu kadar gülünç bir şekilde düşmemesi gerekiyordu aslında. Ve bir diğer problemimiz de tarih sıkıntısı arkadaşlar. Kumru AI'ın, Kumru Yapay Zeka'nın verileri 2024 verileri. Yani 2025'i bilmiyor. Sadece 2024'e kadar olan verileri biliyor. Zaten bunu kendi de söylüyor. Birkaç yerden de araştırmıştım ama doğruluğu ne derece bilmiyorum. Kendine de sorduğumda bence artık bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Eğitim verilerim Mart 2024 itibariyle diyor günceldir diyor ve bu tarihten sonraki gelişmelere erişimim yoktur diyor. Eğer belirli bir yılın bilgisini öğrenmek istersen lütfen daha spesifik bir şekilde belirt diyor. Eğitim verilerim yine burada da belirtmiş, Mart 2024'e kadardır diyor. Yani Mart 2024'ten sonrası yok. Hangi yıldayız diyorum, 2024 diyor ve 2024'ün verilerine kadar cevap veriyor. Tarih sıkıntısı da var ve veriler güncel değil. Güncellenmesi de gerekiyor açıkçası. Kumru Yapay Zeka vngrs şirketi tarafından geliştiriyor. Bu vngrs şirketi de arkadaşlar işte Turkcell'e, Arçelik'e bulut teknolojileri, bulut araçları satan bir şirketti. Daha sonra BTC Türk tarafından satın alınıyor ve Kumru Yapay Zeka geliştirilmeye başlanıyor. Böyle bir şirket. Evet, bu videoda yerli yapay zeka Kumru'yu incelemiş olduk. Birkaç tane soru yöneltmiş oldum. Eskiden gülünç cevaplar veriyordu. Biraz daha geliştirmişler onları. Şimdi hafif bir düzelme var, onu gördüm yani. Matematikte hala da çok kötü. Siz de düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kumru yapay zeka hakkında düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına yazmayı, bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sonsuz döngüde Can Coder hiç durmuyor. Karanlık kod dünyasında yolu buluyor.